Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizler için Ramazan ayında uygulayabileceğiniz iki tane program hazırladım. Bir tanesi gece yatıp gündüz çalışacaklar için. Bir tanesi de gündüz yatıp gece çalışacaklar için. Bazıları diyor ki hocam ben e, gece hiç yatmayacağım ve gündüz biraz bana uyku vakti olsa ders çalışsam. Bazıları diyor ki hocam ben sahura kadar uyumak istiyorum belli bir saatten sonra. Sahurda uyanıp sonra bilmem ne falan filan. Ben de sizin için çok güzel iki tane program hazırladım değerli dostlarım. Gerçekten çok güzel bir emekle bunları hazırladım. İnce eleyip sık dokudum. Öyle kafadan baştan sağma falan filan değil. Böyle en ince detayına kadar bunları uygularsanız çok güzel başarı elde edeceğinizi düşünüyorum. Bakın bir tanesi sekiz buçuk saatlik, bir tanesi sekiz nokta elli dakikalık. Yani sekiz nokta elli saatlik bir program. Biliyorsunuz ben sürekli on iki saat ve üzerine ders çalışmayı öneriyorum. Ben açık konuşayım arkadaşlar. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Ben mesleğimdeki yirminci yılımdayım. üç yıl öğretmenlik yaptım. on yedi yıldır da vallahi okul müdürlüğü yapıyorum. Ben kişisel tecrübeme dayanarak kimseye diyemiyorum üç dört saat ders çalış. Ha şu vardır. Ta liseden beri, üniversiteden beri çok güzel sağlam temeli falan filan vardır. Türkiye birinciliğine falan daha önce oynamış. Temeli harika, o zaman o beş saat falan çalışsa bile ona yeter. Ama ben sürekli on ve üzerinde e, saat olarak ders çalışmanızı salık veriyorum. Ama değerli dostlarım, Ramazan münasebetiyle bu ders çalışma saatlerini biraz düşürdüm. Şimdi size bunları tek tek izah edeceğim. Bu arada bir şey söyleyeyim değerli dostlarım. Lütfen Ramazan'da iftardan sonra bol bol su tüketin. Çünkü bir gün boyunca susuz kalan vücudunuz gerçekten çok e, tahrip olacak. Onun için akşamları suya saldırın. Bak yemek ben demiyorum. Aç kalmak çok sağlıklı bir şey. Ama suyu mutlaka akşam böyle parçalarcasına çok çok su içmenizi istiyorum. O açığı kapatın. Evet değerli dostlarım. Şimdi hemen başlayalım. Böyle dursam sanırım daha iyi. Değerli dostlarım, bunları zaten size ulaştıracağım. Şimdi hemen başlayalım. Gece yatıp gündüz çalışanlar için. Bakın sabahleyin saat sekizde uyanacak. Ben kaçta uyuyacağını falan geleceğim oraya. sekizde uyanacak. sekiz otuzda ders başı yapacak. Ve onda ara verecek. Ne yaptı? doksan dakikalık bir, yani bir buçuk saatlik bir ders. Arkadaşlar sonra onu çeyrek geçe ders başı yapacak. on otuzda ara verecek. Ve on bir kırk beşte ders başı yapacak. on üçte ara verecek. Ve burada iki tane yetmiş beş dakikalık iki tane ders daha. Toplam sabahleyin iki saat, pardon dört saat iki yüz kırk dakikalık bir ders programı. dört saat sabahleyin ders çalışacağız. Öğlenden sonra geliyorum değerli dostlarım. Onu birazcık e, küçülttüm öğlenden sonra. Çünkü e, ne olacak? Enerjisi düşecek.
Değerli dostlarım, bir saatlik aradan sonra bakın orada uyumanızı istiyorum. Yarım saat mutlaka kırk beş dakika uyumanızı istiyorum. Saat on dörtte ders başı on beş on beşe kadar ve on beş otuzda tekrar ders başı yapacağız. Ne zamana kadar? on yediye kadar arkadaşlar. Öğlenden sonra da bakın yetmiş beş, yetmiş beş dakika ve doksan dakika yüz altmış beş dakika, yani iki saat kırk beş dakika oluyor. iki nokta kırk beş saat öğlenden sonra da ders çalışacağız. Daha sonra arkadaşlar serbestsiniz. Saat on yediden sonra, yani öğleden sonra saat beşten itibaren serbestsiniz. Ne zamana kadar arkadaşlar? Saat dokuza kadar. Saat dokuzda ders başı yapacaksınız yirmi ikiye kadar. Yani yirmi birden yirmi ikiye kadar. yirmi iki on beşten yirmi üçe kadar tekrar ders ve yirmi üçte uyku arkadaşlar. Uyuyacaksınız. Bakın ben akşamda bir nokta kırk beş saat, yani bir saat kırk beş dakika ben sizin için e, program ayarladım arkadaşlar. Toplam ne yaptı? sekiz nokta otuz saat. Yani sekiz saat otuz dakikalık bir ders çalışma programı. Arkadaşlar saat on birde uyuyacaksınız ya. Saat üçte sahura kalkacaksınız. Bakın istiyorsanız o üç buçuk olur, bir şey olur. Yani onu ayarlayacaksınız. üçü on geçe mi nasıl isterseniz ama üç iyidir. beşe kadar arkadaşlar sahurunuzu, şuyu buyu falan her şeyi halledeceksiniz arkadaşlar. Sonra beşte tekrar uyuyacaksınız. Tam beşte uyku vakti. Ben bu imsak ve güneşi ayarladım arkadaşlar. Araştırdım. Şimdi beşte uyuyacaksınız değerli dostlarım. Ne zaman uyanacaksınız? sekizde. Değil mi? Bakın e, kaç saatlik uyku? Bakın yedi saatlik uyku. Lütfen yedi saatten fazla uyumayın. Bakın ben bu yaştayım. Ve gerçekten bakın biliyorsunuz okullar tatil. Okulda yine işimiz gücümüz oluyor. Gidip geliyoruz bazen. Ama e, lütfen bakın bu ben bu halde bile yedi saatten fazla uyumuyorum. Lütfen siz de yedi saatten fazla uyumayın. En fazla o da. Değerli dostlarım, bunu eğer ki daha fazlaya dönüştürmek istiyorsanız o boşlukları biraz daha doldurun. E, saat e, sekizde uyanacağınıza başka saatte uyanabilirsiniz, daha erkene. Ya da sekiz buçuğa kadar uyuyun. Zaten ben sekizde uyanın, sekiz buçukta ders başı yapın demişim. İstiyorsanız orada yarım saat daha fazla uyuyabilirsiniz. Evet değerli dostlarım, burada da bir <clears throat> mesaj vermişim. Başarıya odaklanıp bahanelerden uzaklaşma vakti. Lütfen şu bahaneleri bir tarafa bırakalım artık ya. İkide bir bahaneler şudur budur ama şu şöyle oldu bu böyle oldu. Böyle değil. Bahanelerin ardına saklanırsanız yemin ederim bakın başarısız olursunuz. Lütfen bahaneleri bir tarafa bırakın ya. Bardağın dolu tarafına bakın. Anlaştık mı?
Şimdi geldik diğer programa. Bakın gündüz yatıp gece çalışacaklar için. Gündüz yatacak, gece ders çalışacak. Ama gündüzün hangi saatlerinde yatacak? Şimdi onu ayarladım sizin için. Bakın arkadaşlar. Saat on üçte uyanacaksınız. Kaçta uyuyacağınızı söyleyeceğim. Saat on üçte uyandınız ve on üç otuzda ders başı yapıyorsunuz. Yarım saatlik bir boşluk, artık orada egzersiz mi yaparsınız, duş mu, ne yapıyorsanız yapın. Saat on üç otuzda ders başı yapıyoruz on dört otuza kadar. Yani altmış dakikalık bir ders. Evet. Sonra on dört kırk beşte tekrar ders başı yapıyoruz. on altıya kadar yetmiş beş dakikalık bir ders. Sonra arkadaşlar on altı on beşte ders başı yapıyoruz. on yedi otuza kadar yine yetmiş beş dakikalık. Bakın arkadaşlar ben doksan dakikalık, yetmiş beş dakikalık ve altmış dakikalık ders çalışma saatleri ayarladım. Bunu siz ikiye bölebilirsiniz. beş dakika on dakika bir ara verebilirsiniz. Aralarınızı küçük küçük aralar yapıp o saatleri siz ayarlayabilirsiniz. Ama ben yetmiş beş dakikalık demişim. Çünkü ne yaptığını bir bilelim ya. Öyle küçük küçük olunca biraz sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız çok oluyor. Değerli dostlarım on yedi otuzda bakın birde uyandınız değil mi? on yedi otuza kadar, yani on üçten on yedi otuza kadar orada bir ders çalışma programı üç nokta otuz saat, yani üç saat otuz dakika ders çalışmış olacaksınız. Sonra iftara başladınız. İftar falan filan şu bu saat kaça kadar? Saat ona kadar serbestsiniz arkadaşlar. Ha siz istiyorsanız ondan biraz önceye de almak istiyorsanız alın. Ama ben on olarak uygun gördüm. Arkadaşlar saat onda ders başı yapıyorsunuz. Saat yirmi üçe kadar, yani yirmi ikiden yirmi üçe kadar ders altmış dakika. Sonra yirmi üç on beşte ders başı e, saat on iki buçuğa kadar, gece on iki buçuğa kadar yine ders yetmiş beş dakikalık dersimiz. Sonra on iki kırk beş geçe ders başlıyor ikiye kadar. ikide araya çıkıyoruz. ikide ikiyi on geçe ders başı yapıyoruz arkadaşlar saat üçe kadar. üçte sahur. Tamam mı? Şimdi biz bunu bir hesaplayalım arkadaşlar. Ve sabahleyin bakın sahurdan sonra arkadaşlar saat beşte bir saatlik ders çalışmanızı rica ediyorum sizden. Bakın o bir saat çok önemli. Çünkü yemeğinizi yemişsiniz, rahatladınız, her şey hazır falan filan. Ve bir saat bakın kitapta okuyabilirsiniz orada. En çok zorlandığınız dersinize sarılabilirsiniz. Ben çok isabetli olacağını düşünüyorum değerli dostlarım. Oraya da bir saat verdim lütfen. Ve altıda uyuyacaksınız. Uyuyacağım. Saat altıda uyuyacaksınız. Kaçta uyanıyordunuz? Saat birde. Kaç saatlik uyku? Bakın yazmışım. yedi saatlik uyku yeterli. Lütfen. Evet. Bakın.
Ee, biz saat ondan işte sahura ve sahurdan sonra bir saat de olmak üzere beş saat yirmi dakikalık ders çalışma programı. Yani beş nokta yirmi saat. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar ve toplam ne yaptı? sekiz saat elli dakikalık bir ders çalışma programınız oldu. Değerli dostlarım, lütfen bunları uygulayın. Bakın ben bu iki programı da Instagram hesabımdan da paylaşacağım. Lütfen oradan alabilirsiniz. Bakın şimdi ders dağıtımını anlatıyorum size. Şimdi diyeceksiniz ki hocam hangi saatte hangi derse çalışalım? Değerli dostlarım bakın. Bunun için ilk önce söyleyelim. Saat birde uyandınız ya, en çok zorlandığınız dersler hangisi ise öğleden sonra ona vereceksiniz. Bir tık daha az zorlandığınız dersleri ise akşamleyin çalışmanızı size öneriyorum değerli dostlarım. Evet, şimdi gece yatıp gündüz çalışanlar için dersleri nereye dağıtacağımızı anlatalım değerli dostlarım. Bakın saat sekizde uyandınız ya, öğlene kadar en çok zorlandığınız derslerinizi vermenizi istiyorum. Bakın mesela alan, eğitim, genel kültür, genel yetenekse alanı verin sabaha değerli dostlarım. Çünkü zihin açıktır. Sabahleyin ona vereceksiniz. Öğleden sonra e, en hafif dersleriniz hangisi ise, sizi en, en az zorlayan dersiniz hangisi ise öğleden sonra ona veriyorsunuz. Akşam bir tık daha zor olan derslere veriyorsunuz. Değerli dostlarım, lütfen başarıya odaklanın ve bahanelerden uzaklaşın ki başarıya ulaşasınız. E, lütfen bu şekilde eğer ki biz bu programı uygularsak ben inanıyorum başarıyı yakalayacağız. Lütfen sorularınız olursa bu videonun altına yorumlar kısmına yazın. Ben size cevap vermeye hazırım değerli dostlarım. Yorumlar kısmına bekliyorum. Bu arada lütfen kanala da abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.